Haftanın ikinci işlem gününde Borsa İstanbul'un kapanışı gerçekleşti. Son rakamlara bakalım. Borsa İstanbul'un kapanışında özellikle dün negatif bir seyir vardı. Bugün de yine 0,69'luk bir geri çekilme söz konusu. 9069,03 ile kapattı. Bu doğrultuda baktığımızda aslında gün içinde 9187,18'leri test etti ve kapanışta biraz daha geri çekilme görüyoruz. Dün de bugün de Borsa İstanbul'da yönün aşağı doğru olduğunu görüyoruz. 0,69'luk bir geri çekilmesi söz konusu diyebiliriz. Şimdi kıymetli bir konuğumuz var. Kendisinden görüşlerini alacağız. Visna Akademi Finansal Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Barışcan Yücel bizimle birlikte olacak. Barışcan Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Borsa İstanbul'u kapattık. Hemen sıcağı sıcağına konuşalım isterim. İki gündür bir geri çekilme görüyoruz Borsa İstanbul'da. Nasıl devam eder? Özellikle yeni destek ve direnç seviyeleri nasıldır? Yatırımcılar açısından oldukça önemli bir konu diyebiliriz.
Evet, özellikle bugünkü enflasyon verisinden sonra Amerika'daki gerçekleşen Fed'in faiz indirme sürecinin bir miktar daha ötelenebilme ihtimali piyasalarda kısmi yankı buldu. Dolar lehine fiyatlamalar yaşanıyor diyebiliriz küresel piyasalarda. Bu da gelişmekte olan ülke borsalarında biraz kısmi baskı yaratıyor tabii ki. Daha gevşek para politikasının daha likiditeye kolay ulaşabilecek bir beklentinin bir miktar daha ötelenmesine neden oluyor. Ve dolar bazlı da zaten Borsa İstanbul dolar lehine bir fiyatlama olduğundan dolayı bir baskı altında. Şu anda günü biraz düşüşle geçirdik. Dün gene bir 9400'lere doğru spike attı, çubuk bıraktı. Oradan geri döndü. Bu daha öncedeki vurguladığımız bir teknik seviyeydi. Demek ki 9400 seviyesi yeni rallilerin başlayabilmesi için üzerinde aylık kapanış yapılması gereken önemli, psikolojik anlamda hem de teknik anlamda önemli bir veri. Şimdi böyle olduğu zaman 9400'lere doğru yaklaştıkça küresel piyasalardaki haber akışı da biraz Borsa İstanbul'un aleyhine olması durumunda Borsa İstanbul'da böyle kar satışları görmemiz normal. Ama dediğim gibi panik yapılacak bir durum yok. Dip arayışına dönecek bir durum yok. Özellikle bugünü bizim 8950 gibi önemli bir teknik seviyenin üzerinde kapatıyor olmamız umut verici. Yarın kısmi geri çekilmeler yaşansa da ben 8950 seviyesiyle sınırlı kalacağını düşünüyorum. Bu seviyenin altına geri çekilmelerde satıcılı seyrin derinleşme ihtimali olabilir bir negatif haber akışıyla birlikte. Böyle bir durumda da 8650 seviyesi var. Ben 8650-8950 bandı arasında kısmi bir fiyatlama yaşanabilir kar satışları devam ettiği takdirde. Ama bu bandın altında çok fazla bir fiyatlama beklemiyorum ve buralara doğru geri çekilmelerin tekrardan alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini söyleyebilirim.
Baktığımız zaman kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen hem görünümün değiştirilmesi hem notun arttırılması ve bundan sonraki gelecek olgular, CDS'lerdeki düşüş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın işte rasyonel zemindeki ortodoks para politikası, sıkı para politikasına devam ediyor olması, yabancı yatırımcının güveninin artmış olması gibi birçok olgu var Borsa İstanbul'un yukarı yönlü rallisine devam etmesine. Bunlar dönemsel kısmi makroekonomik gelen verilere, jeopolitik yaşanan gelişmelere veya da onun dışında siyasi politik gelişmelere göre çok yükselmiş endekslerdeki yaşanan kar satışları. Ben sene içindeki 12.700 hedefimi koruyorum. 9400 seviyesinin üzerinde aylık kapanış yapılması durumunda 12.700'lere doğru seçimden sonra ciddi yükselişler başlayabilir. Fed'in faiz indirmeye başlamasıyla, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın faiz indirmeye başlamasıyla ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da senenin sonuna doğru artık sıkı para politikasına bir miktar ara vermesi durumunda Borsa İstanbul'da 17.000 seviyelerine doğru mega ralliler yaşayabiliriz. Ama 9400'ün üzerinde ki kalıcılıklarda ki ben kalıcılık yaşanacağını düşünüyorum. 12.700'lere doğru biz 2024 senesi içinde verimli bir yükseliş yaşayabiliriz. 17.000'lere yaşanmasını beklediğim mega rally içinse hem jeopolitik risklerin hem de merkez bankalarının atacağı adımlar daha etkili olacaktır diyebilirim. Kısa vadeli günlük geri çekilmelerde ise 8950 ve 8650 önemli teknik seviyeler. Buralara doğru geri çekilmeler yaşanabilir ama buralardan tekrardan ben Borsa İstanbul'un toparlayacağını ve yukarı yönlü potansiyelini çok ciddi bir şekilde korumaya devam ettiğini söyleyebilirim.
Aslında tabii kümülatife baktığımızda bir geri çekilme görüyoruz ama bankacılık endeksi mesela önemli bir yükseliş sağlıyor. Biraz sektörel performansı konuşalım isterim Barışcan Bey. Çünkü kümülatifin aksine biraz daha yükselen bir bankacılık endeksi var. Bu yükseliş sürer mi veya bunun gibi hangi sektörlerin biraz daha ön plana çıkmasını beklersiniz bundan sonraki süreçte?
Yani bunun devam etme ihtimali çok yüksek çünkü birçok kredi derecelendirme kuruluşlarından veya da büyük fonlardan Türkiye bankacılık sektörü için olumlu pozitif raporlar bundan 1,5-2 ay önce yayınlanmıştı. Şu anda da zaten görünümlerin değiştirilmesi, notların arttırılması, CDS'lerin düşüyor olması gibi olguların hepsi yabancı yatırımcının Borsa İstanbul'a ilgisinin devam ettiğini gösterir. Ama böyle süreçlerde yabancı yatırımcı zaten en güvenli bulduğu limanı gelişmekte olan ülkelerdeki Ki bizim ülkemizin bankacılık sektörü gerçekten çok iyi. Hem yapay zekaya ayak uydurma konusunda, hem ciddi anlamda dijitalleşme konusunda, hem hizmet vermiş olduğu popülasyonun geniş kitlesi bakımından, hem BDDK gibi önemli bir kurum tarafından denetleniyor ve ciddi anlamda büyük ödenmiş öz sermayelere sahipler. Yani bizim bankacılık sektörümüz hem gelişmekte olan ülkelerin bankacılık sektörüne göre hem de gelişmiş birçok ülkenin bankacılık sektörüne göre çok iyi bir durumda. Bundan dolayı yabancı yatırımcının fon akışlarının bankacılık ve holdinglere yaşanacak olması ve yaşanıyor olması gayet normal. Borsa İstanbul'da böyle geri çekilmeler yaşanırken, kar satışları yaşanırken bazı sektörler pozitif ayrışmaya devam edecektir 2024 senesi içinde. Bunlardan birincisi bankacılık sektörüdür ve holdinglerdir. İkinci olarak alternatif enerji ve yenilenebilir enerji alanlarına yatırım yapanlar, Ar-Ge çalışmalarını burada yapan şirketlerin ben gene böyle dönemlerde pozitif ayrışmaya devam edeceğini düşünüyorum. Gıdayla perakende sektörünü iç içe geçirmiş bazı şirketler var. Hem perakende sektöründe hem tarım gıda alanında, üretim alanında hem de bunun ciddi anlamda satışı alanında aynı zamanda mobil ticaret, e-ticaret anlamında da hizmet veren birçok şirket var. Bu şirketlerden de FK, FD, FAVÖK oranları düşük olanlar gene böyle dönemlerde pozitif ayrışmaya devam edecektir diyebilirim. Savunma sanayinde çok iyiyiz. Hem yurt dışına vermiş olduğumuz yazılımsal, beyinsel olsun hem otomotiv parçalar olsun savunma sanayindeki yapmış olduğumuz atılımlar ciddi anlamda göz kamaştırıyor ve ihracat oranımızı arttırıyor. O yüzden savunma sanayinin ki özellikle küresel piyasalarda bu denli jeopolitik risklerin artmış olduğu dönemlerde birçok ülkenin askeri mühimmat gibi olgulara yatırım yaptığı dönemlerde savunma sanayine yatırım yaptığı ya da savunma sanayi harcamalarını arttırdığı dönemlerde Türkiye'nin elinde böyle bir koz oluyor olması ve önemli gelişmelere imza atıyor olması gene yabancı yatırımcının özellikle savunma sanayiyle birleşik çalışan hem yazılım hem de otomotiv yedek parçası üreten o tarzdaki şirketlerin ben gene pozitif ayrışmaya devam edeceğini düşünüyorum. Petrokimya sektörü son yapılan Somali ile yapılan anlaşmadan sonra zaten revaçta önemli bir sektördü ki Tüpraş gözbebeğimiz dünyanın en önde gelen şirketlerinden birisi. Çok ön plana çıkan bir şirket petrokimya sektöründe. Özellikle Somali ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapmış olduğu son anlaşmadan sonra ben orada bilançolarda gene daha güzel kalemler bekliyorum, girişler.
Hani dediğim gibi Borsa İstanbul'da endeks bazlı kar satışları, düzeltmeler olabilir. Bunlar normal, gayet normal. Direnç bölgelerine geldiği zaman psikolojik veya teknik anlamlı veya da küresel piyasalardaki yaşanan gelişmelerden etkilenerek bu tarzdaki düşüşler yaşanacaktır. Ama bazı sektörler ve bazı şirketler bu tarzdaki düşüşlerden bir miktar kendilerini kurtarıp pozitif ayrışabilirler. Benim de radarımdaki olan sektörler bu saydığım sektörler ve bu saydığım sektörlerin içinde kendi içlerindeki rakipleriyle ya da artık aynı pazarı paylaşan şirketlerle FKFD, FAVÖK oranlarına, stok yönetimlerine, döviz gelirlerine, döviz giderlerine, borçlanma maliyetlerini nasıl yönettiklerine gibi alanlara bakıp analiz ederek oralardan daha en iyi kendilerine uygun olanları seçerek yatırımcılar veya da yatırımcı adayları bu tarzdaki düşüşlerde bir miktar pozitif seyredebilecek, daha pozitif ayrışabilecek, sektörel bazlı ve şirket bazlı ön plana çıkan hisseleri, kağıtları daha rahat analiz edip inceleyip yakalayabilirler diyebilirim.